Dersleri.online. Tamamen ücretsiz online web dersleri. Web dünyasına sağlam adımlarla girin. Sözlük.
Meta Description nedir? Kullanıcı arama motorlarında bir arama gerçekleştirdiğinde karşılaştığı ilk şey başlıklar ve açıklamalar olacaktır. Kullanıcılar sitenize bu bilgileri okuyarak giriş yapıp yapmayacağına çok hızlı bir şekilde karar verir. Bu, hem arama motoru optimizasyonu, hem de dönüşüm oranı optimizasyonu için oldukça önemli olduğunu gösterir. Bir meta açıklama, arama motorlarının kullandığı, kullanıcıya web sayfasının içeriği hakkında kısa bilgi sunan HTML bir etikettir. Bu etiket bir arama sonucunda snippet oluşturur ve kullanıcıya en fazla, genellikle 160 karakterlik bir bilgi sunar. Meta açıklaması nedir? Neden bu kadar önemlidir? Gibi önemli soruların her birini detaylıca incelemeden önce meta etiketlerin neler olduğu hakkında biraz konuşmakta fayda var. Çünkü her bir meta açıklaması yazdığınızda diğer meta etiketleri de kullanacaksınız. Meta etiketleri nelerdir? Meta etiketleri, arama motorlarını bir sayfanın içeriği hakkında bilgilendirmek için gerekli olan HTML kodundaki öğelerdir. Genellikle başlıkta, yani head etiketi içerisinde gösterilirler. Meta etiketleri başlık, açıklama ve anahtar sözcükler sitede hiçbir şekilde görüntülenmez. Başlık, title, başlık meta etiketi veya İngilizce ile title meta tag olarak adlandırılan bu HTML etiket, arama motorlarının sonuç sayfalarında görüntülenen web sayfasının başlığıdır. Aynı zamanda arama motoru optimizasyonunun en önemli parçalarından biri olarak sayılır. Arama motoru robotları bu etiketi dikkate alır ve arama sorgusu ile alaka düzeyine bağlı olarak sonuç sayfasını sunar. Ancak hemen heyecanlanmayın. Bu yüzlerce arama motoru optimizasyonu tekniklerinden sadece bir tanesidir. Başlık meta etiketi yalnızca arama sonuçlarında değil, tarayıcı sekme çubuğunda sitenin başlığı olarak yer alır. Konumuz meta açıklaması olsa bile anlatımları eksiksiz yapmanın doğru olacağını düşünüyoruz. Bu nedenle kısaca olsa bile bu etiketi nasıl kullanmamız gerekiyor inceleyelim. Meta başlık etiketi nasıl oluşturulmalı? Title nasıl olmalı? Belki de sadece bunun hakkında bir makale hazırlamalıyız. Ancak şimdilik kısa maddeler işimiz görecektir. En önemlisi, başlığınız web sayfanızda, içeriğinizle alakalı olmalı ve kesinlikle kullanıcıyı hayal kırıklığına uğratacak başlıklar Kullanılmamalıdır. Aynı başlık etiketi bir başka sayfanızda olmamalıdır. Head kodları içerisinde bulunmalıdır. Başlık etiketi genellikle en fazla 70 ila 80 karakter uzunluğunda olmalıdır. Örneğin, Google için en fazla 70 karakter girebilirsiniz. Anahtar kelime başlığın başlangıcında ya da başlangıca yakın olmalıdır. Tamamen büyük harflerle yazılması tavsiye edilmez. Anahtar kelime başlıkta tekrar etmemelidir. İçeriği tanıtmayan kelimelerden kaçınılmalıdır. Meta açıklama, Meta Description, bu etiket, ilk başta bahsettiğimiz gibi web sayfasının içeriğini en kısa şekilde tanımlayan öğedir. Arama motoru sonuç sayfalarında genellikle site adresinin hemen altında yer alır. Ancak bu yapılan snippet çalışmalarına göre değişiklik gösterebilir. Şu ana kadar zaten Meta Description nedir gayet net bir şekilde öğrendik. Peki bu etiketin doğru kullanımı için kurallar nelerdir? Hemen inceleyelim. Meta açıklama etiketi nasıl oluşturulmalı? Meta açıklama etiketini doldurmak için bir dizi yönerge vardır. Arama motorlarına göre değişiklik gösterebiliyor olsa bile Google her zaman ilk önceliğiniz olacaktır diye tahmin ediyorum. Google arama sonucu sayfasında 160 karaktere kadar görünüm sağlar. Bu, meta açıklaması en fazla 160 karakter olmalı anlamına gelir. Ayrıca Moz, 50 ila 160 karakter arasındaki açıklamaları önerir. İyi bir meta description etiketi, sayfayla ilgili anahtar kelimeleri içermelidir. Yine başlık etiketinde olduğunu gibi, anahtar kelime başlarda olmalıdır. Başlığı birebir tekrar etmemelidir. Eğer uygunda eylem çağrısı bulundurması gerektiği söylenir. Nokta veya ünlem işareti ile bitmesi tavsiye edilir. Web sitenizde başka bir sayfada aynı açıklama bulunmamalıdır. Sitenizin içeriğinden bir parça olmaması gerekir. Özgün bir ya da iki cümle kurulması tavsiye edilir. İlgi çekmek için metnin sonu için simgeler kullanmak uygun olabilir. Ancak, özel karakterlerin metin içerisinde yer alması önerilmez. Anahtar kelime meta etiketi, Keywords Meta Tag, Google, bu meta etiketi yaklaşık 10 yıldan fazladır önemsemiyor. Bu nedenle, çoğu SEO uzmanı onu doldurmak için zaman kaybetmemenizi önerir. Aynı zamanda, Google bu etikette spam'ı cezalandırır. Bu nedenle, anahtar kelimeleri yanlış doldurmaktansa hiç doldurmamak daha iyidir. Geçersiz olarak sayıldığı için fazla detaya girmeye gerek olduğunu düşünmüyorum.
Dersleri.online.